Merhabalar efendim. Konumuz hat sanatıyla ilgili. Adım Muzaffer ÇUBUK. Hüsn-ü Hat'la meşgul oluyorum. Hat sanatının asıl ismi ya da ilk isminin Hüsn-ü Hat olduğu söylenebilir. Peygamber Efendimizle başlayıp Kur'an-ı Kerim'le devam ederek yazı yazmaya başlayan bu yazı sanatı Arapça olarak neşredilmiştir.
Öyledir Hakan abi, Adnan abi yan yana gel.
Mekki ayetlerin inmesiyle birlikte vahiy katiplerinin kaleme aldıkları yazılar ilk yazılardandır. <clears throat> Yazıda doğal olarak büyük aşamalar göstererek bugün mimarlık, bezeme ve musiki gibi önemli bir sanat kolu ile benzer bir şekilde Hüsn-ü Hat sanatı da yayılmıştır efendim. İslam'ın Kur'an-ı Kerim'i kitap haline getirmesi, musaf halinde toplaması ve buna benzer metinler Hüsn-ü Hat ile yazılmıştır. Evet. Üstüne siyah noktasız yazılan ilk yazılar küfi olarak adlandırılıyor. Küfü'den evvelki yazıların çok fazla nizami bir tertibi olmamakla beraber Hazreti Osman radıyallahu anh ve Hazreti Ali Efendimiz tarafından küfi yazı ile Hüsn-ü Hat neşredilmiştir efendim. Küfi adını Küfe'den almaktadır. Küfi yazılar çok dik ve sivri olmakla beraber zamanla yumuşatılmış, günümüze kadar ıslah ederek gelmiştir. Fakat kalıplar değiştirilmemiştir. Kesinlikle ve kesinlikle. 6. yüzyılda <clears throat> başlayan Hüsn-ü Hat sanatı 10. yüzyıllarda değişiklikler göstererek, çeşitlilikler göstererek yaklaşık 13 kategoride güzelleştirilmiş ve neşredilmiştir. Hatta bu 13 çeşit yazı günümüze kadar da gelir. Osmanlı döneminde hat sanatına parlak dönemi diyoruz. En parlak dönem. Bu dönemlerin efendime söyleyeyim en gözde hattatlarından Şeyh Hamdullah Efendi yaşatmıştır merhum. Şeyh Hamdullah'tan sonra sırasıyla 1600 yıllarında Hafız Osman kendine has üslubuyla hat sanatına ayrı bir güzellik katmıştır. Bütün dünya İslamiyet'le müşerref olmuş, bütün dünya milletlerine, devletlerine kendisini kabul ettirmiştir. 1800 yıllarda İsmail Zühtü ve kardeşi Mustafa Rakım Efendi stillerinin ve yazı türlerinin efendim oluşturarak, yazı oluşturarak hattatlığa yeni bir boyut kazanmışlardır. Daha sonra bu sanata yetiştirilen, bu sanatın yetiştirdiği diğer hattatlardan Sami Efendi efendim günümüzde ki meşhurdur. İstanbul'daki kabirlerde bulunan mezar taşlarına sülüs yazılar yazmıştır ve hala hattatlarımız onlardan kopyalar yaparak yazılarda esenlenmişlerdir. Efendim Celi ustasıdır aynı zamanda. Celi kalem ustasıdır. Ve onun hakkında şöyle bir söz de söylenmiştir. İstese de yanlış yazamaz gibi taltiflerde bulunmuşlardır. Tarih boyunca bu sanatı ilerleten ve yenilikler katan diğer büyük hattatlardan bazıları Ahmet Karahisari Efendim, Mehmet Celaleddin Efendi, Yasarizade Mustafa İzzet Efendi olarak da sayılabilir. Tabii bunların yetiştirdiği üstadlar da vardır. Efendim günümüze gelen veya şu anda günümüzden 60 yaş üzeri olan zatların ders aldıkları Kamil Aktif Efendiler, efendim Hattat Hamid Efendiler merhum, bunların da talebelerinden hala yaşamakta olan vardır. Sanki sahabenin tabi'in, teba tabiini gibi günümüze gelmektedir. İstanbul tarih boyunca hat sanatının en önemli merkezi konumuna gelmiştir.
Efendim, hatta İstanbul ve hat sanatı için çok güzel bir cümle kullanılmıştır. Kur'an Hicaz'da indi, Mısır'da okundu, İstanbul'da yazıldı gibi. Evet. Türk hat sanatının kurucusu sayılan Şeyh Hamdullah Efendi, üslup ve anlayışını 17. yüzyılda kadar sürdürmüş ve bütün gelen hattatlar onun üslubu üzerine ondan ilham alarak, esinlenerek yazılarına şekiller vermişlerdir. Ve yazıları kabul ettirmişlerdir efendim. Süleymaniye Camii'deki yazıları Ahmet Karahisari Hazretleri yazmış. Ayasofya'daki büyük levhaları, yani İsmi Nebi, İsmi Celil ve Hülefai Raşidin'in isimlerini Kazaskeri Mustafa Efendi yazmıştır. Efendim, bu yazıların boyutları 7,5 metredir takriben. Düşünün, 7,5 metre bir elif çekiliyor. Arap hurufleri yazılıyor. Ne kadar muhteşem bir şey. Bu zat kapının ölçüsünü alarak 6,5 metrelik bir kapıdan çıkarılmasın, götürülmesin diye altın varaklarla bu yazıyı yazmıştır efendim. Zamanla burası müzeye döndüğü zamanlarda teftiş edilerek o levhalar indirilip bir köşeye üstü örtülüp konulsa da tekrar zamanla Allah onları birilerinin eliyle tekrar, ben isimlerini vermek istemiyorum burada, birilerinin eliyle tekrar o levhaları yerine kaldırmıştır efendim. Çıkaramamışlardır. Yani bu gibi güzide hattatlar bize ışık tutmuş ve günümüze, efendime söyleyeyim, hikaye olmuşlardır. Hikaye demeyelim de konu olmuşlardır. Hat sanatı Küfi yazıdan Sülüs, Nesih yazıya geçiş dönemini 17. yüzyıldan sonra başlatmış. 13 çeşit yazı dediğimiz yazı karakterleri, hani bunlar Mağribi oluyor değil mi efendim? İşte İran'ın yazıları gibi böyle muhtelif şekildeki yazılar 6 çeşide indirilmiştir. Bunlara biz Maktayı Sitte diyoruz. 6 çeşit yazı karakteri oluşmuştur. Efendim, hat sanatı hakkında ne kadar söylesek hem övmek için hem de konuşmak için azdır. Büyüklerimizin bize vermiş olduğu bu sanat ta Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den bu tarafa bizlere hicret etmektedir. Yazı bir göçtür efendim. Göçtür.
Yazdığı kimseden sonra yazacak kimseye göç eder. Bu göçü en çok değer veren, önem veren Osmanlı dönemidir. Kur'an-ı Kerim-i Azimüşşan bizlerin kitabı olmakla beraber bu yazıya biz çok saygı göstermiş ve bu yazıya değer vermişizdir. Hat sanatı gönüllere girdiği zaman hattat, gözlere hitap ettiği zaman da bir nasihattır. Bu maktayı sitte altı çeşit yazının sülüs, nezih, muhakkak, nesih, muhakkak, reyhani, tevki, rika adı altında çeşitlendirilmiştir. Ve bu yazı türlerinin hepsine ahkâm-ı sitte denilmektedir. Evet. Şimdi efendim sizlere hat sanatıyla ilgili yazılar tanıtmak istiyorum. Bu sülüs bir besmeledir. Bismillahirrahmanirrahim yazılmış, efendime söyleyeyim, tuğra bir besmeledir. Bunun yanı sıra şöyle Elem Neşrah suresi. Bu da dikkat ederseniz şöyle bakalım. Evet, nesih bir yazıdır. Böyle çok sülüs yazılar yazılmıştır. İhlas-ı Şerif gibi. Şöyle celi yazılar. Şöyle gösterelim efendim. Rika gibi. Ve ma erselnâke rahmeten lil âlemin. Bu da yazı çeşitlerinden biridir. Şöyle bir sülüs besmelemiz var. Esma-ül Hüsna yazılı. Yine böyle celi yazılardan Besmele-i Şerife. Yine böyle sülüs bir vav. Yine iç içe sülüs Tuğra Besmele. Yine efendim muhakkak bir besmele. Muhakkak ile yazılmış bir besmele.
Yine padişahların fermanı diye adlandırılan böyle celi divani yazılar vardır. Ve hattatlar boş zamanlarında karalama yaparlar. Bu karalamalardan bir tanesi. Kalem ucunu kontrol etmek, büyüklüğüne bakmak ve kontrol etmek için böyle efendim karalamalar da yapılmıştır. Karalamalardan çok güzel yazılar çıkar efendim. Hattat bu karalamaları yaparken kendisini zorlamadığı için burada güzel serbest yazılar çıkar. Günümüzde bu yazılar da çok aranmaktadır. Levha olup duvarları süslemektedir. Diğerleri gibi. Vaktimiz azalıyor. Size efendim şimdi hat sanatı için gerekli olan malzemelerin nelerdir? Onları tanıtalım. Hat sanatı için gerekli olan malzemeler ulaşılması kolay malzemelerdir. Hat sanatını yapmaya karar verdiğinizde kullanacağımız malzemeler şunlardır. Lika dediğimiz bu okkanın içerisinde bulunan hem de mürekkebin dökülmemesi için, muhafazası için ipekten bir ipliktir. Buna lika diyoruz. Bir mühremiz var efendim. Şu anda şöyle bir mühremiz var elimizde. Bu mühreyle de efendim kağıdı mühreliyoruz. Bir de büyük mührelerimiz var. Onu şu anda getirmemişim. Büyük mühremiz var. O da kağıda düzgünlük ve kayganlık vermesi için kullanılıyor. Böyle bir adet aharlı kağıt. Hat sanatına başlayınca şöyle bir aharlı kağıt kullanıyoruz. Tabii yapımı var. Onları da ayrıca tarif edelim. Çay veya soğan suyuyla renklendirilerek renk veriliyor. Daha sonra nişasta ile yumurta akıyla karıştırılıp aher yapılıyor. Bu aher de hem yazının muhafazası hem de efendim kalemin kayması için çok önemli. Evet. Ne dedik? Kağıdımızı, mürekkebimizi. Mürekkep İs ve Arap zamkıyla meydana geliyor. Su, Arap zamkı ve is havanda dövülerek elde ediliyor. Aşağı yukarı 200 binden ziyade bir tokmakla bir gün içerisinde değil, bölünmüş zamanlar içerisinde yarım saat, bir saat dövülerek bırakılıyor dinlenmeye. Bu aşağı yukarı 200 bin, 250 bin tokmak, daha ziyadesi daha da güzelleştiriyor yazıyı. Bu şekilde mürekkep elde ediliyor. Evet efendim. Kurudukça sulandırılıyor. Tekrar kıvamına getiriliyor. Mürekkebinde böyle bir şey var. Sonra makas ve yazı takımı ve kamışlardan oluşuyor. Kamışlarımız yazının kalınlığına göre değişiklik gösteriyor efendim. Şunlar kalın kamışlarımız. Şu vahşi uç dediğimiz, burası ünsü uç dediğimiz. Daha şöyle yine kamıştan yapılma kamışlarımız var. Bunlar büyük, daha büyük dilin yazılar için sırasıyla küçük kamışlara geliyoruz. Yani küçük açılmış kamışlar var. Yazıların boyutlarına göre bu kamışlar kullanılıyor. Bir de nesih yazılar için çelik uçlu kalemler kullanıyoruz. Böyle. Tabii ucunu güzel ıslah edebilirseniz bu kalemi de kullanabilirsiniz. Şöyle. Taramak uçları dediğimiz kalemlerimiz var. Tekrar kesmede kullandığımız şöyle bir bıçağımız ve nokta ucumuz var. Bunlar da önemli malzemelerden. Şimdi efendim, bugün ben sizlere nesih hattıyla bir gösteri yapmak istiyorum. Önce kağıdımızı alıyoruz. Bu kuşe kağıtlardan oluşuyor. Elimde şöyle bir veri de var. Sizle paylaşayım. Bu yazılar Günümüze kadar gelen yazı çeşitleridir. Efendim, şöyle kısaca göstereyim size. Meşk olarak göstermek için zamanımız yok ama buradan size yardımcı olmak istiyorum. Bu kağıdımızı önce koyuyoruz. Bir satır çizgisi çekiyoruz efendim. Elimize bir kurşun kalem alarak bir satır çizgisi çekiyoruz. Çünkü satır çizgisi harfin Arap harflerinin oturması için çok önemlidir. Hatta Rabbi Yesir'le başlanıyor. Satır çizgimizi çektikten sonra buraya Rabbi Yesir yazacak, nesih yazısıyla yazacak bir kalem seçiyoruz efendim. Şöyle bir kalem seçiyoruz. Kamış bir kalem seçiyoruz. Sonra mürekkebimizi açıyoruz ve yazıya başlıyoruz. Önce yazının başına iki nokta koyuyoruz efendim. Nokta yazının simetrik ölçüsüdür. Hangi kamışta yazarsanız yazın, o kamışın büyüklüğünde harfi ebatını belirlemek zorundasınız. Onun için yazın karakterini yazıya saygı olarak muhafaza edebilmek için mutlaka noktalamak gerekiyor. Efendim Rabbi Yesir'e önce Ra harfiyle başlıyoruz. Ra'mızı koyduk. Şuradan sonra da iki nokta. Sonra B'yi koyuyoruz. Ba'yı koyuyoruz efendim. Özür dilerim. Bu da ba'mız. Ba'nın da bir şey vardır. Noktası vardır. Şuraya dört nokta koyarız ama yanlarda bir boşluk kalır. Mutlaka. Yesir. Şurası iki nokta. Şurası 1,5 nokta. Burası bir nokta. Burası yarım noktadan biraz daha büyük. Şöyle de bir yazının meyili vardır. Unutmayalım. Yine şurası iki noktadır efendim. Rabbi yessir. Ve la tuassir. Evet. Şimdi baba geliyoruz. Ben babu bu şekilde yapıyorum. Bu şekilde yapmayan arkadaşlar da var. Babın şurası iki nokta. Yine burası üç nokta. Şurası da üç öyle. Ve la tuassir.
Biliyorsunuz Arap harfleri 28 harften oluşuyor. Tuassir. Burası 3. Buraya bir nokta rahat sığmalı. Burası aynın üst 3 nokta, 2 nokta. Yine buralarda 1,5, 1, yine 1,5 nokta bu arası. Efendim burayı da zaten noktalamıştık biliyorsunuz. Şurası da 2'dir. Ve la tuassir. Rabbi, tekrar ra'ya dönüyoruz. Böyle de yapılabilir. Deminki gibi böyle böyle de. Evet, Rabbi. Rabbi. Tekrar B harfine geliyoruz. Dedik efendim 4 rahat şekilde kenarları boş kalacak. Yani iç içe yok. Evet. Rabbi temmim. Şimdi efendim buradan alıyoruz. Mime geliyoruz. Mim'den diğer bir mime geçelim. Evet. Bir noktadan biraz ziyade şurası şöyle bir yarım noktaya yakın geçecek şekilde yine burası 4. Rahat bir 4. Değil mi? Bir hayır. Bağı yapıyoruz buraya. Bacaklı bağ. Evet. Buraya ancak burası 2 nokta. Burası yaklaşık 3 nokta. Şurası 1 nokta. Şuraya 1 nokta çok şey giriyor. Yine burası 2 nokta. Ra'da şöyle 3 nokta olarak belirleniyor. Şimdi yazımıza bir hareke verelim. Harekelerde şöyle diyelim. Şuradan bir şey çektiğimizde 2 nokta olmalı. Evet. Rabbi.
Yessir. Şedde koyuyoruz. Yessir. Buraya cezim koyuyoruz. Şöyle de cezim olabilir. Ve la ötre koyuyoruz efendim buraya. Ötre. Tu assir. Yine bir şedde koyuyoruz. Tu assir. Cezim. Rabbi temmim derken temmim. Burada şedde mime geliyor. Temmim. Temmim. Burada cezimli oluyor. Bil. Burada bir cezimimiz var. Hayır. Yine burada bir cezimimiz var. Hayır. Yazı neden Rabbi Yesir'le başlamalı? Rabbi, şimdi talebeler, yani meşk verilen talebeler, meşk veren ve meşk alan, meşk yapan talebelere Rabbi Yesir yazdırılır. Bu Rabbi Yesir'in 6'ya kadar, öğreniminin 6'ya kadar bir müsaadesi vardır. Eğer 6 aydan daha fazla uzarsa yani durdurulmaz ama o talebenin meşakkatinin yetersiz olduğu anlaşılır. Efendim, hat hakkında, Hüsn-ü Hat hakkındaki sohbetimize son vermeden evvel Kültür Bakanlığımızın bünyesinde bulunan Etkin Kütüphane programıyla bizlere verilen bu imkanlar için öncelikle Bakanlık müfredatına, bakanlığımıza ve onun müfredatına şükranlarımı arz ediyorum. Bütün milletimize sağlık ve afiyetler diliyorum. Hoşça kalın efendim.
Adamlara şey yapar. Buraya bir arkama bak istersen.